Murat kardeşim var ya. Öyle moralim bozuk ki vallahi çoluğu çocuğu çok özledim. Anamı özledim. Kardeşim var Ercan, onu çok özledim. Vallahi çok özledim.
Ya sen mesela
Keşke böyle senin sesin çok yanık. Keşke gitarın buraya olsa da Murat. Ha öyle bir şarkı çalsam bize.
Ethem beni biliyorsun kardeşim de ben buraya gelmeden çok gitar çalardım. Keşke gitarım buraya olsa da çalsam kardeşim.
Ah be. O anlatıyorsun.
Ben ne bileyim e keşke olsa ya.
Bakıyor.
O anan onu olsun.
Allah'tan başka bir şey mi isteseydi? Bu nereden geldi? Bakıyor, çal çal boş ver.
Bir dur bakayım.
Çal çal çal.
Dur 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 dur. Ulan akorda var o.
Oo. Bu nereden geldi?
Hangi şarkı istiyorsun kardeşim?
Kardeşim sen içinden geldiği gibi çal, ben hiç iyi değilim.
Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Seni çok özledim oğlum.
Kırılmış her yanım,
Kaybolur
kaybolur zamanla saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyana. İçim yanar, içim kanar da. Açılan
İsyan!
isyan, geriye bir al.
Yalan!
Yalan beni bu dert, sen attın da
Gittin ya.
duman kardeşim.
Lan bu ne iyi oldu?
Oy çok acım uşaklar çok.
Ben de. La Emrah.
Dayanamıyorum.
La geçen bir balık tuttum. Belki gene vardı. Bir gidip balık da tutalım da.
İzir araya bir gir Allah'ın dinini seversen ananımı.
Hadi gövdelerine balık alın da.
Ben hiç halım yok İzir.
Ya sen de ayıp dersin. Allah'ını seversen bak bak da bal demeye ya.
İzir açtan eliyim İzir.
E benim tuttuğum balıkları biri toplayacaktı.
Belki tutarsın da.
Ya Zemba, abulan git de.
Sen bana Allah. Balık.
Emre ben de yoruldum ama.
Hadi ne Zemba ya.
Hadi Zemba.
Oo.
Come on, it's like.
Oy. Hadi salim yiyelim yani. Belki bir şey çıkar da.
Tuttum bir atacağım onu sağa. Anladın mı?
Ya İzir al taştan altına bak.
Hemen dışarıya söyle kaçırmayın.
Okay, okay, is it okay?
La taşın altına bakın da açtan girdiniz bizi. Ulan işi değil bu iş ya.
Yok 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 yok.
Bitirelim oyunu Emrah.
Tamam sakin.
Niye alamayız?
Sakin.
Sakin ol.
Tamam ha tamam tamam tamam.
Yorulacağız.
Uruspavivor iki bin yirmi Eleme Oyun'a hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, e, Fatih arkadaşımız bugün mide kanaması sebebiyle rahatsızlık geçirdi. Aramızda olamayacak. Kenan, sana bir söz verelim. Ne düşünüyorsun?
Abi e, arkadaşımız için üzgünüz.
Evet.
E, fakat parkuru yine biz tam olarak tamamlayacağız. Bu yarışı biz kazanacağız kesin yani. Rakiplere şey yapmıyoruz.
Görece yok. Görece yok.
İddialısınız.
Gelecek.
Biz alırız abi sen.
Tabii canım. Hızır, sen ne düşünüyorsun? Sana da söz verelim.
Alırsınız.
La bir kişi eksik kaldık.
Evet.
Eşitlendik şu anda.
Eşit oldu evet.
Bu oyunu Fatih için almamız lazım. Fatih'e ödül olsun bu oyunumuz.
Evet. İnşallah.
Emrah, sana da söz verelim.
Bu yarış bizim abi.
Bu Ethem ikide bir yok kutu pis edeceğim sizi falan fıstık ama bu, bu akşam bugün burada görünecek yani bu kutu pis işi.
Edeceğim. Yanayırım. Çok formdayım.
Bakacağız.
Karıştıracak buraları.
Camba, sana da söz verelim.
Seni Matitali gibi yiyeceğim.
Very very parkur hard. Uh, kazanacak.
Bakıyor. Bu aynı konuştu bizim gibi.
Yes.
Hızlandı da artık.
Helal olsun sana Cemba be.
Thank you.
Aferin sana abi.
Thank you.
Arkadaşlar moral olarak biraz düşüksünüz ama bu oyunu kazanmanız gerekiyor.
Yavaş yavaş dönüyorsun ağzını ha.
Şimdi de Tarlabaşı arkadaşlara söz vermek istiyorum. Ethem, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ne düşünüyorum? Ee, öncelikle karşı takımdan Fatih arkadaşımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdi Misir ekmeğiyle lahanayı yedikten sonra bize acayip bir enerji geldi.
Evet.
Bu parkuru var ya, tek başıma süpüreceğim, onun içinden geçeceğim. Bak Oğuz Bey siz şahit olun. Yarı yarıya farkı bile kabul etmiyorum. Uzak ara kazanacağım.
Bayağı iddialısınız.
Çok formdayım bugün, çok.
Bayağı iddialısınız.
Acayip formdayım.
Murat, sen ne düşünüyorsun?
Ne yedin Matitali mi?
Öncelikle Oğuz Bey, Fatih arkadaşıma e, çok geçmiş olsun diliyorum.
Evet.
Yani ne yedi uşakta? Çağına mağana bir şey mi yedi orada? Siz oraya yediniz da.
Ondan Emrah her şey iyi zaten.
Herhalde Matitali yedi galiba, bilmiyorum.
Ama şunu da söyleyeyim, bugün oyun bizimdi yani.
He.
Osman, sen ne düşünüyorsun?
Öyle olur mu ya?
İlk öncelikle abi Fatih kardeşimize geçmiş olsun diliyoruz. E, mutluyduk.
Evet.
Adada güzel saat, saatler güzel geçirdik. E, şimdi oyunu kazanmaya geldik. İnşallah kazanacağız.
Mücahit, sen ne düşünüyorsun?
Abi arkadaşım, <clears throat> abi arkadaşımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet.
Ee, bu parkuru biz alacağız abi. Geçen hafta da biz aldık onu.
Evet.
Yani başaracağız abi biz. Alacağız yani bu oyunu.
Evet arkadaşlar, oyun alanımız hazır. Şimdi arkadaşını seçebilirsiniz. Geçen hafta kaybeden takıma öncelik vermek istiyorum. Emrah, arkadaşını seçebilirsin.
Osman.
Hızır.
Murat Han.
Mücahit.
Kenan. Ete.
Zamba. Çok acayip yarış olacak.
Arkadaşlar, oyun alanımız hazır.
Hızır, doğrayacağım seni, doğrayacağım.
Sizleri oyun alanına alabilirim arkadaşlar.
Emrah şansın yok.
Sizi Matitali gibi yiyeceğim.
Buyurun.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Hadi bakayım Metin.
Tempo!
Güveniyorum sana kardeşim.
Tempo!
Ha güven.
Ben sana güveniyorum.
Evet, Tara başlardan Ethem, Kutini başlardan Cemba'ya karşı ilk oyun.
Cemba. Cemba.
Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Oyuncularımızı parkurun başına alıyoruz.
Ethem çok iddialı. Cemba da iddialı. üç, iki, bir, başla. Evet, Cemba ile Ethem önde. Ethem ilk tekerleği geçirdi. Cemba da geçirdi. İkinciyi de geçirdi Ethem. Cemba da geçirdi. Ethem üçüncüyü geçirdi. Ethem önde. Ethem tel örgüyle geçiyor şu an. Ethem çok önde. Cemba çok geride kaldı.
Hadi bakalım.
Ethem son engeli geçiyor. Ethem geçti. Ethem son atışlarda.
Cemba koş!
Cemba da geriden geliyor. Evet, Ethem, Ethem birinci yaptı, atamadı.
Cemba böyle olur mu Cemba?
İkinci yaptı, atamadı.
Hadi bir daha, hadi bir daha. Al gel, al gel, al gel.
Ethem ikinciyi attı. Cemba atamadı. Ethem atası kazanacak. Ethem kazanıyor.
Cemba ya ne diyorsun ya?
Ethem kazanıyor.
Doctor!
Bu oyunu ben kazanacağım.
Problem!
Ben.
Abo ne oldu?
Doktor, doktor Cemba, doktor Cemba.
Abo ne oldu?
Ayağımı koptu.
Yok yok dondu dondu.
Bir şey var mı Cembo? Keselim mi ayağını?
Evet, bu vesileyle tüm sağlık çalışanlarımıza koronavirüs sebebiyle herkese kocaman saygılar, sevgiler iletiyoruz. Bir alkış sağlıkçılarımızı alalım.
Hızır! Hadi Murat!
Evet, Tağra başlardan Murat, Kutini başlardan Hızır'a karşı ikinci oyun.
Come on easy!
İlk oyun Tağra başların. Hızır'ın kazanması gerekiyor.
Bitir onu Mati Sarı gibi gel.
Oyuncularımızı parkurun başına alıyoruz.
Murat Han!
Evet.
Yeni doğacak çocuğun için oyna!
üç, iki, bir, başla. Evet, ikisi de şu an önde, beraber geliyorlar.
Murat!
Murat ilk tekerleği aldı, bıraktı. Hızır da bıraktı. Evet, Murat ikinciyi aldı.
Ya easy!
İkinciyi de bıraktı, Hızır da bıraktı. İkisi de şu an beraber. Hızır önde. Hızır biraz önde şu an. Hızır önde geliyor. Terörcüye geçti. Hızır önde. Murat da geliyor. Hızır son engeli geçti. Murat da son engeli geçti.
Easy!
Hızır son atışlarda. Evet, Murat da son atışlarda.
Hadi easy!
Hızır birinci atıyor, attı.
Hadi oğlum!
Murat atamadı.
Hadi!
Hızır ikinci attı, attı.
Hadi!
Hızır atışı kazanacak.
Hadi!
Hızır atamadı. Evet. Evet. Hızır atışı kazanacak.
Haydi da!
Hızır yine atamadı. Murat da atamadı.
Hadi Hızır!
Evet. Hızır atışı kazanıyor. Hızır kazanıyor.
Yedi onu yedi! Oo! Kuzini başla!
Hadi Osman! Kutini başlardan Emrah. Tara başlardan Osman'a karşı. üç, iki, bir, başla.
Haydi
Evet, Osman şu an biraz önde. Emrah geride kaldı. Osman ilk tekerleği bıraktı. Emrah da bıraktı.
Osman onu kutup pisedi.
Evet, Osman ikinciyi de bıraktı. Emrah ikinciyi de bıraktı. Osman şu an önde biraz. Evet, Osman engeli geçiyor. Telleğiyle geçiyor. Emrah düştü. Osman biraz önde. Osman son engeliyle geçiyor. Osman son engeli geçti.
Haydi Emrah!
Evet, Emrah da çok yaklaştı. Osman atışlarda. Osman, Emrah da son engeli geçti. Osman ikinci birinci attı.
Osman ikinciyi de attı. Üçüncü Osman, Osman kazanıyor.
Ne yapıyor ya?
Hani Ethem?
Osman! Kazandın mı? Kazandın mı? Kazandım. Kusura bakma oraya su içmeye gitmiştim. Mücahit!
Kenan
Mücahit onu ye!
Evet, Tara başlardan Mücahit, Kutini başlardan Kenan'a karşı. Tara başlar kazanırsa bu oyunun ödülü sahibi olacak. Evet, oyuncularımızı parkurun başına alıyoruz. Çok kritik. Evet arkadaşlar.
Mücahit onu parçala!
üç, iki, bir, başla!
Onu yiyecek.
Evet, Kenan biraz önde, Mücahit de şu an geliyor. Kenan iki kere aldı bıraktı. Evet, Mücahit de aldı bıraktı. İkisi de şu an bir bir. Evet, evet şu an Kenan biraz önde. Mücahit de geliyor. Kenan önde biraz. Mücahit de geldi. Sonra geri geçti Kenan. Kenan son atışlarda. Evet, Mücahit de son atışlarda. Kenan birinci yaptı. Kenan ikinci atamadı. Mücahit atamadı. Mücahit birinci yaptı. Kenan ikinci yaptı. Kenan nasıl kazanacak? Kenan atamadı. Mücahit de atamadı. Mücahit ikinci yaptı. Kenan, Kenan kazan atamadı. Kenan atası kazanacak. Kenan, Kenan kazanıyor.
Takılınca bu senin için. Sen de bizim için oyna.
Evet, bu durumda Tara başlar iki, Kutini başlar iki. Evet arkadaşlar, durum şu an iki iki. Çok güzel oyundu. Sizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu zor parkurda çok iyiydi. Şimdi aralarınızdan
Tamam da böyle niye oldu?
Çok şey değil ya.
evet, Şimdi aralarınızdan bir arkadaşınız fazla yarışacak.
Abi stres yok.
Murat, sana bir söz verelim. Kimi düşünüyorsunuz?
Vallahi arkadaşlarımla bir toplamayı düşünüyorum. Ona göre bir karar verelim Oğuz Bey.
Evet. Emrah, sen ne düşünüyorsun? Sana söz verelim.
Biz de toplanacağız. Arkadaşımız isteseniz bunları yiyeceğiz abi. Bunu, bunu Haydi.
O işi geçeceksin. O işi geçeceksin.
Orası kim bilecek
O işi geçeceksin.
Evet peki arkadaşlar, sizleri final oyunu için arkadaşlarınızı seçebilirsiniz. Buyurun.
Gel bakayım, bir gel bakayım.
Sen nedir şimdi durum? Kardeşim ben diyorum ki bu zamana kadar sen bana güvendin. Şimdi ben sana güveneyim. Bence sen final oyna. Misir ekmeğinle lahanayı da bayağı bol yedin. Bence sen.
Abi, Abi sen yarışın öyle, ben de sana güveniyorum.
Sen bana güveniyorsun. O zaman ben yarışıyorum.
Hepimiz güveniyoruz
Bir dakika, o zaman ben yarışıyorum.
Tamam sen yarış abi.
Sıkıntı var mı?
Yok. Bence Ethem abi yarışsa iyi olur.
Yok yok sen karışma Mücahit. Murat'tan yarış.
Tamam ben yarışıyorum.
Murat sen yarış.
Tamam sen yarış.
O zaman, o zaman.
O zaman. üç, iki, bir.
Kara başlar. Hey! Şimdi bak. Buraya var ya Kenan'ı yarıştıracağız, tamam mı? Ya bir sus da. Bir dur da ağzı dili bir durmadı bir dur da. Bak şimdi buraya var ya. He. Kenan yarışacak. Kenan daha iyiydi aramızda, tamam mı? Düşün ki Rize Spor oynayasın, tamam mı?
Birinci yarışı Rize için yendim. İkinci
Aynen aynen hadi bakalım hadi. Hadi. Bir, iki, üç, Kutini başlat.
Evet arkadaşlar, final oyun için bir arkadaşınızı seçsiniz. Ethem, sana söz verelim, kimi seçsiniz?
Ben bu zamana kadar bana hep güvendi. Ben de ona güveniyorum.
Evet.
Bence Murat'an bunları keser doğrar atar.
Doğrayacağım onları, sıkıntı yok.
Bunları kutup ise de Murat'an.
Murat'ı seçiyor. Murat, bir adım öne alalım seni.
Ola kimi seçti kimi? Ön diyeyim bana.
Evet. Kutini başlar. Hızır, sana söz verelim. Kimi seçsiniz?
Biz takım arkadaşımız Kenan'a güvendik. Kenan'ı oynat- oynatmaya karar verdik.
Evet.
Aa Kenan Bu ne bak Murat'an bu ne oğlum?
Kenan yiyecek, yiyecek. Haydi Kenan.
Evet arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Otobüs edeceğim seni.
Final oyunu, oyun için sizleri parkurun başına alabilirim.
Haydi Murat!
Murat! Kenan düştü.
Sen bana güven Ethem.
Sana güveniyorum.
Evet.
Haydi Murat!
Final oyunu oyun için Tara başlardan Murat,
Haydi! Haydi, haydi.
Buralar karışır ha.
Kutini başlardan Kenan'a karşı çok
Vallahi buraları karıştırdık, karıştırdık.
Karışır buralar.
kritik bir oyun.
Yarış esnasında kimse müdahale etmesin, buralar karışır ha.
Yenilen bir
Vallahi karıştırır buralar.
Hakikaten karışır yani buralar.
arkadaşımız veda edecek. üç, iki, bir, başla.
Haydi Murat!
Evet, Murat biraz önde şu an.
Haydi Murat!
Murat tekerleri aldı geçti. Kenan düştü. Murat şu an önde. Kenan da geliyor.
Haydi Murat!
Murat üçüncüyü bıraktı. Murat engelleri geçiyor. Kenan geride kaldı. Evet, Murat son geri geliyor.
Haydi de!
Murat son geri geçti. Kenan da geçti.
Hadi Kenan!
Kenan şu an önde.
Kenan!
Evet.
Haydi Murat!
Evet, Murat birinciyi attı attı.
Haydi!
Kenan atamadı.
Neredesin?
Murat ikinciyi de attı.
Hadi be!
Hadi Murat!
Murat atarsa kazanacak.
Murat haydi!
Haydi Murat!
Murat, Murat kazanıyor. Evet.
Lan ama öyle olur mu ya?
Yarışmanın kazananı Tara Başlar oluyor.
Ne oldu? Ne oldu? Kamera! Gel gel gel, elleri koy!
Evet.
Üç, iki, bir, Tara başlar!
üç, iki, bir.
Hey!
Bu oyunu Tara Başlar kazanıyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyundu.
Çok gururluyum, çok gururluyum ya.
Sizleri tebrik ediyorum arkadaşlar.
Ya size helal olsun ya. Aferin aslanlarım.
Başardık, başardık.
Başladık.
Çok gururluyum. Hep benim sayemde oldu bu.
Evet, Kutini başlar.
Ben doğru adamı seçtim diye oldu.
Oyunu kaybettiniz.
Adamımsın.
Bu hafta aranızdan bir
La böyle güvenilir bir yer.
Biz bir grubuz abi, tamam mı?
arkadaşımız gidecek.
Biz yeneceğiz.
Emrah, ne düşünüyorsun?
Ben bu takımla ne edeceğim? Ne?
Daha çok iş alırsınız başınıza.
Lahabulara bir bak da.
Çok.
Allah yardımcınız olsun.
Ayağım takıldı ya abi de ne diyeyim abi?
Kendi kendi kaybediyor, kendi üzülüyor.
La ama öyle olur mu?
Allah yardımcınız olsun.
Sizin, ta sizin takımın tek eksikliği ne biliyor musun? Benim gibi bir adam yok size.
Ya Ethem bir sus ya.
Öyle öyle.
Hızır, sen ne düşünüyorsun?
Kendi kaybediyor, kendi üzülüyor.
Zorlu bir parkurdu. Kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Önümüzdeki haftalara bakacağız.
Sen beni yenersin he? Ha bak doğru adım adam.
Yendim seni ama.
Cemba, sen ne düşünüyorsun?
Aziz var kaması kamana uzgun ben. Hem de problem sürekli. Fatih de problem. Bir dakika kazanacağım.
Kenan, sana da söz verelim.
Abi normalde ben otobüs edeceğim.
Çok iyi yarıştın. Evet.
Ayağım takıldı ikide bir. Abağa baksana ya.
Evet, çok düştün. Herhangi bir rahatsızlığın var mı?
Yok abi, eyvallah, sağ olasın. Ama sıkıntı yok.
Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz sizlere. Şimdi de kazanan oyuncularımıza söz vermek istiyorum. Tebrik ediyorum tekrardan. Ethem, sözünü alalım.
Öncelikle e, takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. E, tebrik ediyorum onları. Bu oyunu inanılmaz bir şekilde kazandık.
Bu karşı taraftan Cembo iyice bizim gibi konuşmaya başladı. Ula, aferin sana. Aynen öyle devam. Seni en son Rize Sporlu yapacak.
Thank you Ethem.
Ha buraya horon edecek senden acayip. Şimdi bu takımın artisti nedir biliyor musun Oğuz Bey? Bu takıma benim gibi bir beyin var. Bu beyin Murat Han'ı seçti ve doğru adamla oynadık, kazandık.
Evet.
Murat Han'a güvendiğim için inanılmaz mutluyum.
Evet,
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
tebrik ediyorum sizi. Evet Murat, final ödülünü kazandın. Senin de sözünü alalım. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi kazandım. İlk oyuna Hizir elendim ama ikinci oyuna arkadaşlarım oldukça iyi bir gaz verdi bana.
Evet.
Bu hain doldurdu beni. Hepsi doldurdu beni.
Benim işim o, benim işim o, benim işim o.
Ha sen gazdan çalışıyorsun.
Ya ben bu ara hep gazla çalışıyorum, anladın. Ama gördün, oyunu kazanan biri var, o da bizik yani.
Helal olsun. Çok güzel oynadın, çok güzel oynadın.
Evet, oyunu kazandılar.
Doğradım adamınızı.
Çok güzel oynadın.
Osman, sen ne düşünüyorsun?
Abi öncelikle oyunu kazandığımız için çok mutluyuz.
Evet.
E, bu hafta bizden birisi gitmeyecek. Karşı taraftaki kişilerden biri gidecek.
Evet.
Yani başka anlatacak bir şeyim yok abi.
Mücahit, sana söz verelim.
Helal olsun Osman, helal olsun Osman.
Ben ekip arkadaşlarıma gurur duyuyorum. Bundan sonra da hep gurur duyacağım.
Evet.
Ee, iyi ki varlar. İyi ki.
Teşekkürler, teşekkürler Mücahit.
Adamsın, adamsın.
Bravo Mücahit, evet.
Evet arkadaşlar, geçen hafta aranızdan zaten e, İbrahim arkadaşımız ayrılmıştı.
Maalesef,
Maalesef.
Bu hafta aramızdan kimse ayrılmayacak.
maalesef, maalesef.
Kutini Başlar aramızdan bir arkadaşımız ayrılacak. Evet Kutini Başlar, oyunu kaybettiniz. Cuma akşamı aranızdan bir arkadaşımız elenecek. Sizleri adalarınıza uğurluyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
Vallahi bugün iyi performans sergileyemedim birinci bölümü ama ikinci oyuna Ethem arkadaşlarım, Osman, Mücahit hepsi beni seçti. Ben de anlamadım yani nasıl böyle oyunu kazandım ama çok süper oynadım. Bu hafta bizden birisi gitmeyecek, o yüzden çok mutluyum. Takım arkadaşlar da başarılar diliyorum.
Yarışmayı kazandık. İnanılmaz mutluyum bugün. Murat Han'ı seçmekle ne kadar doğru bir karar verdiğimi bir kez daha anladım. Anladığım bir ikinci konu ise ben bu takımın her şeyiyim. Bu yarışmayı kesinlikle ben kazanacağım. Bu adım gibi eminim. Çünkü gerek verdiğim taktikler, gerek sahada gösterdiğim performanstan ben bu yarışmayı kazanacağım. Bu yarışmayı ben kazanacağım. Ben.
Bugünkü yarışma çok güzeldi. Ee, kazandık. Bu hafta bizden kimse gitmeyecek. Arkadaşlar için biraz üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Ee, birisi gitmesi lazımdı.
Bugünkü yarışmada ben kaybettim ama bir dahaki hafta yarışmaya ben kazanacağım yani. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Ben çok üzgün. Emrah, Emrah sürekli diyor bakayım, bakayım bir şeyler diyor. Emrah anlamıyor. Ben Türkçe az çünkü. Üzgün, kaybettik ama hafta kazanacak, kazanacak biz.
Evet, yarışmayı kaybettik. Misir ekmeğini kaybettik, lahanayı da kaybettik. Bu yarış da ciddi. Bakalım bundan sonra ne olacak? Sıkıntı var. Evi de özledik zaten dediğimiz gibi. Ahırdaki sihirlerimi özledim. Her şeyi özledim. Bu da beni kanser edecek zaten. Ya bir yarışmayı almak bu kadar zor muydu ya? Yok kayarım, yok düşüyorum. Geçen hafta biri sıkmayarım. Bu nasıl iş ya? Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki yarışlara bakacağız. Bu yarışmayı Allah'ın izniyle ben kazanacağım.
Yarışmaya iyi başladık. Oyunu aldım. Sonundan yine bir şeyler oldu. Emrah yine bağırmaya başladı. Karıştık birbirine. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Takımda bir düzensizlik başladı. Bir kişi gidecek aramızdan, bakalım kimdir.
Abi şimdi birinci yarışmayı kazandık. Diğerini kaybettik. Bu yarışı da kaybettik. Ben Çaykur Rize için oynayacağım diğer oyunlarımızı. Çaykur Rize için kazanacağım. Taraftar için, taraftar grubumuz için kazanacağım. Sıkıntı yok yani. Ama biraz Emre abi sıkıntı çıkartıyor. Niye kaydın, niye ettin? Kendi bir şey demeyi. Bilmiyorum yani. Ama diğer yarışta kazanacağımıza eminiz. Ekibime güveniyorum. Teşekkür ederim.